Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çekiyoruz arkadaşlar. Yani ben bu hesabı öneriyorum. Bununla e, madalyalarımızı harcayalım diye. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bizim e, diğer hesaplarımızda hani artık madalyalar çok bir şey yapmıyor. Çünkü daha gümüş ligindeyiz ve biz bu hafta hiç oynayamadık yani. Hepsini yendik. üç tane hariç ama yani onlardan yenmeliydik ama gelecekteki savaş kesinlikle birinci çıkacağız. Çünkü hepimiz maxlamış oluruz köylerimizi. Evet arkadaşlar, buraya gelince burası arkadaşlar kraliçe, kraliçe daha geçen hafta dörttü, on yaptım. Kral aynı. Ama bizim depolarımız ağzına kadar dolu mu? Dolu. İksirle ne yapacağız? Tabii ki taş basacağız arkadaşlar ve bu şekilde Tesla'mızı yollayalım ve bütün savunmalarımız max oldu. Bütün savunmalarımız max artı max. Ve bu kara iksirini yükseltip gönderelim arkadaşlar. Ve bu şekilde pahalı olan her şey bitti. Kaldı tuzaklar arkadaşlar ve bunları yaklaşık olarak bir haftada hallederiz İnşallah diyelim arkadaşlar. Ee, şeye gelince arkadaşlar, taşa gelince böyle biz güzelden bir yollayalım ya. Fazla taş ama şimdi bir milyon liraya bir şey bulabilir miyiz? Şöyle bir milyon sekiz yüz bin iskelet tuzağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir e, savunma kalmamış. Hepsi maxlanmış. Okçu kulesi varmış. Oo. Bunu da yollayalım. Ve taş basmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört ve basmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabı maxlamak üzerindeyiz. Çok az kaldı. Evet, çekelim. Şuradan çekelim. Bu bir, bu iki. Ve devam edelim arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha basalım şöyle. Kaç taş oldu arkadaşlar? yetmiş yedi taş oldu ve yüz yetmiş iki kaldı arkadaşlar. Evet ve altınımız ve iksirimiz bitti. Şu şekilde bunu da basalım. Şöyle basalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz yaklaşık olarak on beş milyon on beş milyon e, ganimet harcadık. Ve neye devam edeceğiz arkadaşlar? Bunun depoları ilk başta bir maxlayalım. Tabii şu an önemli şeyleri bitirdik. Önemli olan her şey max. Kaldı depolarımız ve birkaç şeyimiz. O zaman bizim şu kitabı şimdi kullansak mı kitabı? Biz niye saklıyoruz ki bunu? Zaten bu hesabı bir daha evine hiç basmayacağız. Bu bir daha hiç basmayacağız o yüzden. Kullanalım. Bir kitap da kullanmış olduk arkadaşlar. Ve şöyle bir depo. Ama bir taş daha basabiliriz. Hı. Şunu. Şunu pardon. Şunu yollayalım. Evet arkadaşlar, şimdi depoları bir maxlayalım. Ondan sonra ee, sav-, e, tuzaklara döneriz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir arkadaşlar.